Bursa hapishanesindeydim ve hapishanede olmama rağmen, yani ben şahsen değil, Bursa hapishanesinde bir komünistin bulunması yüzünden, yani Bursa hapishanesinde Türk yurtseverlerinden bir tanesinin bulunması yüzünden 1 Mayıs bayramından 4 gün önce Bursa hapishanesinin etrafı, yani hapishanenin duvarlarının etrafı jandarma kuvvetleriyle sarıldı. Jandarmalar gene var. Fakat yani ikinci bir kordon halinde, kulelerde değil yalnız, bütün hapishane sarıldı.
Sokaklarda falan.
Evet. Bu aşağı yukarı işte o yıllardaydı ki efendiler mecbur kalmışlardı bazı demokratik hakları bir zaman için olsun tanımaya. İşte bu zamanlardaydı. Binaenaleyh bir haber duyulmuş ki Bursa işçilerinin bir kısmı bir nümayiş yapacak ve bu nümayişlerini Bursa hapishanesinin önünde yapacak. Bir Türkiye komünisti, yani kendilerinden bir insan Bursa hapishanesinde yaptırıyor. Bundan dolayı hapishane çevrildi bir hafta önce ve hatta içeriye ziyaretçi bırakmadı. Nihayet 1 Mayıs'ın arefesinde ben de o zamanlarda hastanedeydim. Yani birinci kalp krizini geçirmiştim. Hastanede yatıyordum. Akşamüstü hastanenin revirine iki çocuk getirdiler. Tevkif edilmiş dışarıdan. Mahkemeden sevk ettiler. Hastaneye. Revire sevk etmelerinin sebebi ikisinin de belliydi. Kafaları yarılmış ve yüzleri gözleri kan içinde. Neyse, revirde lazım gelen ilk tedavileri yapıldı ve bir tanesinin başındaki yara bir hayli ağırdı belli. Anlaşılıyor ki birbirleriyle dövüşmüşler. Ve bundan dolayı polis bunları yakalamış, tevkif etmiş. İkisi de birbirinden şikayetçi, hapishaneye göndermiş. Çocuğun birini, hafif yaralısını koğuşa gönderdiler. Ağır yaralı revirde kaldı. Böyle 15-16 yaşlarında tığ gibi bir işçi delikanlısı. Ama sarı, benzi uçuk ama kocaman elleri var. Büyük işçi elleri gibi. Ama harikulade gözleri var. Çocuk gözleri, fakat çocuk gözlerinin içinde tıpkı büyük insanlarınki gibi ümidi olan, azmi olan ve biraz daha tuhaf bir kederi olan gözler. Neyse, çocukla bakıştık, işçi çocuğu. Benim memleketimin en güzel çocuğu. Bahtiyarlığı için bütün ömrümü verdiğim çocuk. Dövüşmüş, ne yaparsın çocuk.
Neyse kaldı revirde. Benim de orada bir odam var. Revirde ayrı bir oda vermişler ki ben de malum sari hastalık müthiş. Komünist hastalığı yani en büyük sari hastalık bende olduğu için revirde dahi tecrit edilmiş durumdayım. Neyse yatıyorum koğuşta gece yarısı uykumda tavşan uykusudur. Hani öyle mi derler bir şey tabiri var. <laughs> Fırt diye uyanırım. Kapı şimdi mütemadiyen ev ha basıldı ha basılacak olduğu için mecburum daima tetikte durmaya. Neyse kapı açıldı, gırç baktım çocuk içeri girdi. Malum hapishanede lamba sönmez bize. Yani lambayı söndürmek hakkına haiz değil. Lamba yanar. Girdi çocuk içeri. Kalktım, ne istiyorsun dedim. Nâzım abi dedi. Sana geldim dedi. Yarın 1 Mayıs dedi. Arkadaşlar sana bir hediye gönderdiler dedi. Bir işçi tulumunun içinden küçük bir karanfil çıkardı. Kırmızı bir karanfil. Ömrümde aldığım en büyük hediye ve en büyük mükafat bu karanfildir. Sonra anladım ki karar vermişler. Hapishaneye ziyarete gelmek, başkasını görmek vasıtasıyla beni görmek kabil değil. Benim şahsım mevzubahs değil. Bir Türk komünistini görmek kabil değil. Binaenaleyh ne yapmak lazım? Karar vermişler. İki çocuk dövüşecek. Tabii dövüşünce de biraz coşmuşlar. Birisi öbürsünün kafasını fena halde yarmış hani. Onun için de polise gitmişler, şikayet etmişler, düşmüşler hapishaneye. O kafası tabii fena halde yarılan, devredilmiş bu esnada karanfil, revirde kalacağı anlaşıldığı için ve bana benim işçi sınıfının bu armağanını verdiler. Ömrümün en güzel hatıralarından biri budur.